Merhaba, iyi günler. otuz Nisan iki bin yirmi üç. Bugün burada bir muhafız var. Muhafız ne için görevli? Burada bir sakız bitkisi var. Diktim. Yani böyle değerli bir bitki içinde bir tane demirbaş bekçi şart. E şimdi e, bekçinin de bazı ufak tefek sorunlar oluyor. Maaş gibi, sigorta gibi. Onların da hakları var. Yarın da bir Mayıs. Onun için gücümüz olduğu gün birkaç bekçi tutacağız. Ama şimdiki harcamalarımızla böyle bir e, bekçiyi uygun gördüm. E, ödemede, demokratik haklarında, e, yeme içmede, barınmada sorun olmuyor. Yani üstüne yağmur yağabilir, kar da yağabilir. Temiz bir bekçi. Güzel. Şimdi bu e, e, bekçinin görevi sakız ağacını beklemek. Bir gün önce, dün Menderes Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu birinci Takas Festivali'ne katıldım. Değerli e, kooperatifler, değerli belediye başkanları, değerli gazeteciler, televizyoncular arkadaşlarım vardı. Yazarlarla, çizerlerle, bu konuda ömrünü vermiş e, ziraatçılarla beraberdik. Bana da e, Bursa'dan değerli bir akademisyen bir bitki hediye etti. Onun da yarın yarından sonra tanıtımını ve ziraatını yapacağım, dikeceğim. Bugün de değerli belediye başkanlarına teşekkür ediyorum. Bir sakız fidanı verdiler. Bunun da ziraatını yaptım, diktim. Yani onun üzerine de biraz konuşayım. Gelecek seneki e, tohum takas şenliğine, festivaline, etkinliğine daha e, elimizde malzemeyle katılacağız. Güzel e, tohumları, güzel fidanları takdim edeceğim. Hazırlıklıyım yani. Bu sene de e, su kabağı götürdüm, lavanta götürdüm, e, kekik götürdüm, e, biberiye, biz kuş dili diyoruz, onu götürdüm. Mercan köşk, işte nane mane. Çok güzel şeyler götürdüm ve çok değerli karşılığında da ağaçlar ve tohumlar aldım. Tohumları sabah şu ana kadar ziraatını yaptım. Zaten güneş de batmak üzere. E, şimdi de ağaç, sakız ağacı hakkında biraz bilgi vereyim. Akdeniz bölgesinde yetişiyor. E, Sakız Adası'nda yetişiyor. Kanarya Adaları'nda yetişiyor. Bizde yoğunluk olarak Karaburun, Çeşme, Alaçatı, Urla bu bölgede var. Mordoğan gibi düşünelim. Yani e, İzmir'in bu taraftaki, bize göre Tire Ödemiş tarafındaki dağlarda da varmış. Ama yangınlar dolayısıyla, bir nesil değişmesi dolayısıyla, e, ticari değerini e, kaybetmesi dolayısıyla, e, zeytin alanlarına, e, bahçe bitkilerine, domates, biber, patlıcan, karpuz, kavun gibi ürünlere, dağda kestane gibi, armut gibi ağaçlar için yer açmak niyetinde çoğu bilinmeden sökülmüş uzun yıllar önce. Şimdi kıymetini bilinmiş, ben de kıymetini bildiğim için bir güvenlikçiyi, bir bekçiyi oraya tak hemen görevlendirdim. Çalışsın. Yeşilimsi çiçekler açıyor. iki üç metre kadar büyüyebilir. Bu e, İzmir Fuarı'nın, eski İzmir Fuarı'nın girişinde iki tane var. üç metreden de yüksek. Yani Atatürk Lisesi'nin karşısında. Fuarın ön yüzünde, iç yüzünde. Kışın yapraklarını dökmez. Reçinesi vardır. Harika. Sakızına mastik denir. yüz yıllık bir ağaçtır. yüz yıldan da fazla yaşayabilir. Dişi ve erkek çiçekleri farklı ağaçlarda bulunur. beş yaşında sakız salgılamaya başlar. Damla sakızı olarak ticareti yapılır. Dedemin dükkanında bu vardı. Şöyle bir kartonda mukavvada satılırdı. Yukarıdan aşağı çok güzel görülürdü. Uzun yıllardır görmüyorum. Görür, görürsem almak isterim. Bir tane asılırdın çat diye. Çatalca'nın adı, eski adı sandı. Sandıllar bunu harika kullanırlardı çocukluğumda. Sonra ben de sattım, babam da sattı. Sanayide yapıştırıcı olarak kullanılır. Cila ve parfüm işlerinde mükemmel bir e, maddedir. E, iş, bu parfüme geldi mi şu kadarının bir servet olduğunu görüyoruz değil mi? Balgam söktürücüdür. Sakır, sakız muhallebisi ve sakız sütlacı yapılır. Sakızından sakız rakısı yapılır. Harika beyaz. Ee, İzmir Fuarı'nda, o aşağıdaki Kültür Park'taki fuarda Basmane kapısından sonra girdiğim e, bazı devletlerde, Balkan devletlerinde bunun rakısını içtim. E, takdim ederlerdi. Eskiden e, içki fuarı olurdu. Zeytinyağı ve e, şarap filan, bunlar bir fuar şeklindeydi. Sonra ne oldu? E, onu da ayrıca bir araştırayım bakayım, söyleyeyim. Ekmek hamuruna konulur. Sulama istemeyen bir ağaç türüdür. Özellikle e, içinde bulunduğumuz zaman dilimi sulu tarımın artık e, yerine susuz tarımın alacağı gibi görünüyor. Yani biz de bu konulara biraz kafa yormalıyız yani. Kökleri yirmi metreye kadar inebilir.
Erozyon için ideal bir bitki türüdür. Üç tane bitki var. Çok derine gider. Birisi kapari. E, kahvaltılık yapıyoruz e, sabahları. Tuzlu suda. İkincisi e, asma bağlar. Bunlar da çok derine iner. Üçüncüsü de bu sakız ağacı. Başkaları da varsa yavaş yavaş onları da belirtmek isteriz. Başka ağaç türleri. Reçel ve dondurması yapılır. Tattım. Harika. Yani harika, harika. Muazzam, yani tavsiye ederim. Zemine beyaz kireç tozu kaplanıyor ve kendisi döküldüğü zaman elle veya süpürgeyle sakızını topluyoruz. Beşinci yaşında aşağı yukarı mahsule geliyor. Yani hasata geliyor. Karlı bir ağaçtır. Evet, kapitalizmle uğraşan arkadaşlara tavsiye ederiz. Yani tarımdan para kazanılmıyor, hayvancılık şöyle oldu, yem böyle oldu. Bunu bırakalım. Sakız fidanına yüklenelim. Dağlarımızı, taşlarımızı, bahçelerimizi sakız ağacıyla dolduralım. Kilosu beş yüz euroya satılıyor. Euro, euro. Tohumla çoğaltılıyor ancak aşı gerektiriyor. Aşı istiyor yani. Milattan önce beşinci yüzyılda Herodot tarafından hak, hakkında yazılar yazılmış. Ondan sonra da Romalılar, Yunanlılar, Anadolu halkı ve adalar, tabi adalar da meşhur. Ege adaları ve Akdeniz adaları. Orada da bununla ilgili bilgiler var. Türkiye'deki e, bilgi kaynakları fazla e, zengin değil ama e, şimdiki belediye başkanının, günümüzdeki belediye başkanlarına ve bir dönem, iki dönem önceki başkanlara teşekkür ediyorum. Onlar çok sahip çıktılar. Bazı e, tarım müdürleri de bu e, sakız ağacına çok sahip çıktılar. Basınımız sahip çıktı. Yani bir e, kırk senedir bununla ilgili böyle bir hava, bir kampanya yaratıldı ve başarılı oldu. Lütfen e, ucuzdur. Bunu bana bedava verdiler örneğin. Yani daha ne olsun. Başkanlarıma teşekkür ediyorum. Bütün değerli insanlara bunu tavsiye ederim. Dalından çoğaltılıyor. Yani tohumundan, aşısından bunlar biraz yoğunlaştık mı bunlardan binlerce bir yılın içerisinde üretebiliriz. Sevgiler, saygılar, hürmetler, hayırlı günler.